Hem koronavirüse karşı korunmada hem de hastalığı geçirdikten sonra akciğerlerin eski haline gelmesinde solunum egzersizleri çok çok önemli. Egzersizler sayesinde vücuda taze hava girişi sağlanıyor. Peki evde bile kolaylıkla uygulanabilecek nefes egzersizleri neler, nasıl yapılır? Ayrıntılar haberimizde.
İlaçlar, sağlıklı beslenme, eklem kas hareketleri. Bunların yanında solunum egzersizleri de koronavirüsün akciğer üzerindeki etkisini azaltıyor.
Akciğerler e, temiz havanın alındığı ve kirli havanın atıldığı bölge. Bazen öyle ağır seyrediyor ki akciğerin bir kısmı işlevini yapamaz hale geliyor. Bu nedenle akciğerlerin o kapasitesini arttırabilmek amacıyla temel solunum egzersizlerini yapmak gerekiyor.
Her bir egzersizde kontrollü nefes alıp vermek önem taşıyor. Solunum egzersizlerinin birinci adımında boyun hareketleri var.
İçin hem öne hem arkaya hem sağa hem sola eğilme hareketlerini arkadaşımız göstersin. Nefes alarak da evet aldı, yana doğru verdi. Sonra sola doğru
Ardından omuzlar. Bu egzersizde göğüs ön kasları da geriliyor.
omuzları alabildiği kadar yukarıya doğru kaldıracak, nefes alıyor. Sonra rahat bırakacak. Bu esnada kürek kemikleri birbirine yaklaşıyor. Evet, önde. Bunlar hem omuzu hem de dikkat ederseniz gövde kaslarını çalıştırmış oluyor.
Sırt ve bel hareketlerinde ise belden önce eğilme, arkaya yatma, yanlara eğilme ve dönme hareketleri yer alıyor.
Evet. Tabii bunları hastanın durumuna göre olması lazım.
Göğüs egzersizlerinde ise eller önce göğsün üstüne, ardından yanlarına koyuluyor. Ardından derin nefes alıp veriliyor. En sonsa eller göğsün arka bölümüne koyularak nefes alınıp veriliyor.
Yine alıyor, veriyor.
Solunum egzersizleri arasında akciğerler için en önemli olan ise karın egzersizleri. Bu egzersizler akciğer kapasitesini arttırıyor ve diyafram kasının gelişmesine katkı sağlıyor.
Derin nefes veriyor, veriyor. Evet. Sonra derin nefes alıyor. Alırken dikkat edersen karın şişti.
Otururken burundan nefes alıp kuvvetli şekilde öksürmede akciğerlerin en dibindeki sıvının atılmasını sağlıyor.
Yürüme.